Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde çok meşhur bilinen o Trabzon türküsü Maçka Yolları'nı en basit haliyle öğrenmeye çalışacağız. Çok kısa süre içerisinde o türküyü çalacağız. Bir önceki videoda Gelin Ayşe türküsünü öğrenmiştik. Aynı onun gibi başta notlarını gördüğünüz gibi Bursa ve Van şeklinde mızrap uygulamalarıyla hemen Maçka Yolları'nı çalmaya başlayalım. Re, Do, Si ve La seslerini görmüş. Bu türküde ek olarak bir de Sol sesi var. O da orta telde hiçbir yere basmadan boş haliyle sol sesini yakalamış olacağız. Hemen ilk uygulamamızı yapalım. Re, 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 do, si. Evet, buraya kadar olanı bir kez daha çalalım. Re, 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 do, si. Si'ye ikinci parmakta veya üçüncü parmakta basabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz, parmaklarınızın yetişme durumuna göre ayarlayabileceğiniz bir şey. Bir kez daha çalalım bu bölümü. Re, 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 do, si. Daha sonraki ölçümüzde şu notaları göreceğiz. Do, si, do, si, la, la, la. Evet, son la, la, la bölümünde ortada la sesine, altta mi sesine aynı anda birinci parmağımıza basıp en üst telde kullanarak bütün telleri çalabiliriz. Böylece farklı bir duyum elde etmiş oluruz. Bir kez daha deneyelim. Do, si, do, si, la, la, la. Bir kez daha çalalım. Do, si, do, si, la, la, la. İki ölçümüzü birleştirdiğimizde şöyle bir duyum çıkacak. Birlikte çalabiliriz. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Tabii türkümüz çok hızlı bir türkü. Her çalışta biraz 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 hızlandırarak devam ettirebiliriz. Aynı anda sizler videoyu izlerken çalıyorsanız şayet bağlamalarınızı karar sesimiz do olacak şekilde, yani şurada la dediğimiz ses do olacak şekilde çekerseniz bu konuyla alakalı hazırladığım videoda da yardım alıp akortunuzu yapabilirsiniz. Akort yapmayı bilmeyen arkadaşlar. Bu durumda alt telimiz F, orta telimiz bazı akort cihazlarında A diyez, bazılarında B bemol şeklinde görünür. En üst telimizde C olacak şekilde akortumuzu çekersek birlikte çalma imkanımız olur. Şimdi birkaç tekrar alalım buraya kadar olan bölümü ufak ufak hızlandırarak. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Şimdi bir sonraki ölçümüze geçelim. O en son çalıştığımız ölçüye çok benzer. Do, si, do, si, la, sol, re. Evet, burada sol sesine ve soldan hemen sonra re sesine atlayışı çalışmış oluyoruz. Birkaç tekrar alalım. Do, si, do, si, la, sol, re. Bir kez daha alalım. Do, si, do, si, la, sol, re. Ondan sonraki ölçü ikinci ölçüyle aynı. Do, si, do, si, la, la, la. Birleştirdiğimizde do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, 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 do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Baştan itibaren birleştirerek gelelim. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la. Tekrar alalım. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Şimdi biraz biraz hızlanalım. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Re, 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 do, si, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, Si, la, sol, re, do, si, do, si, la, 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 do, si, do, si, la, sol, re, do, si, do, si, la, la, la. Maçka yollar taşlı, geleyim sarı saçlı. Maçka yollar taşlı, geleyim sarı saçlı. Ne oldu sana yavrum, böyle gözlerin yaşlı? Ne oldu sana yavrum, böyle gözlerin yaşlı? Evet, böylece Maçka Yolları türkümüzü tamamlamış olduk.